Merhabalar. Bu hafta birlikte kod yazacağız ve Gezelim Kodlayalım serisi bu hafta an itibariyle başlamıştır. Fakat kodlarımızı Sırbistan'da yazacağız. İyi seyirler. Evet, şu anda hattımızla aldık. 5 euro, 15 GB, 4 gün için gayet yeterli. Eğer biterse kadın tekrar şey yapabiliyorsun dedi. Çok iyi. O yüzden rahatlıkla yeterli. Ve çok değişik bir para sistemi var. Burada bizim Türkiye'deki bir exchange yerleri yok. Direkt gidiyorsunuz. ATM gibi bir yer var. 100 doları koyuyorsunuz. Size direkt exchange olarak ne kadar denk geliyorsa onu veriyor. Ha, tuhaf ama güzel. Havaalanı boş çünkü küçük bir yer burası. Ama şimdilik güzel. Sonunda eve geldik. Burası benim yatağım. Lola işten çıkıp geldi, aldı ve şimdi yerleşip sonrasında dışarı çıkma vakti. Çünkü iş var. Bugün bir tane proje yetişecek. Okey. Şimdi yemek yemek için dışarı çıktık ve ben bilmiyorum ne yapacağım. Sanırım şurada McDonald's gördüm. McDonald's'ı yine ilk günün şeyiyle gireceğim. Emin değilim. Saat şu anda burada 5 ama akşam sanki 7-8'miş gibi hava kararmaya başladı. Hızlı kararıyor. Tuhaf ama güzel. Sonrasında Lola'ya sordum. Burada Starbucks var dedi, gidebilirsin. Sanırım çalışmak için sonrasında Starbucks'a gideceğim. O yüzden bakalım. Şimdi Starbucks'a gidiyoruz. Biraz kendimi kazıkladım. Çünkü hiçbirini anlamıyorum. Rusça kelimeler yazıyorlar ve ben bir menü siparişi verdim. Fakat menü ben 400 dinar sanıyordum, Sırbistan dinarı. Ben de 1070 dinarmış. Ne kadar fark var onu da bilmiyorum. Ama güzeldi. Sadece tuzu çok koymuştu. Ve saat şu an bak saat 5.30. Bu şekilde. Saat şu an burada 5.30. Ama sanki 10 gibi. O yüzden TR 1-0 şu anda önde. Şimdi de Starbucks'a.
Evet. Gezelim, kodlayalım. Bugün ikinci gün. Şu an Sırbistan'da parktayız. Ve burada çok fazla insan köpeğini gezdiriyor. Ve bu harika bir şey. Çok fazla köpek var. Ve insanlar sabahları kalkıp burada yürüyüş yapıyor. Koşu yapıyorlar falan. Yani İstanbul'dan sonra burası inanılmaz tuhaf geldi. Ve dün gece o kadar rahat uyudum ki direkt bayıldım çünkü hiç ses yoktu sokakta. Burada çok fazla erken akşam oluyor ve insanlar evlerini şey yapıyor veya parklarda koşu yapıyorlar, köpeklerini gezdiriyorlar. Ki dün akşam ben de buradaydım. Kiliseden çıkıp buraya geliyorlar. Hani bayağı çok huzurlu duruyor herkes. Ve Lola ile konuştuğumda da hani burada herkesin çok fazla köpeği var. Hani çok şey yapmıyorlarmış. Çocuk şey yok. Ve gayet güzel. Şimdi güzel bir kafe bulup kod yazma zamanı. Şimdi burada çok tatlı bir tane kafe buldum. Ondan sonra şimdi gelelim projelerimize. Dün bir tane multi classification projesi vardı. Onu bitirdim. Ondan sonra onu teslim ettim. Ve bir tane XGBoost projesi var şimdi. Elinde adamın bir nevi price prediction gibi bir şey istiyor. Burada Optuna kullanacağım. İlk başta basit bir tane XGBoost oluşturdum. %75 gibi bir accuracy verdi. Sonrasında dedim başka modellerle kullanabilir miyim? Çünkü veri seti orta derecede büyük. Çok büyük değil. Ondan sonra 400 bin 500 bin satır falan var. Yani çok öyle büyük bir veri seti değil. LightGBM daha iyi iş yapabilir ama Optuna kullandıktan sonrasında XGBoost daha iyi sonuç verirse onu kullanacağım. Ardından neyimiz var bugün? Ve bir tane de bug fix'imiz var. Her zamanki gibi. Yazdığım kodlarda bug fix bitmiyor. Bu bir otomasyon. Otomasyon için bir bug fix'im var. Ondan sonra bu Kanada'ya, Amerika XGBoost projesi Amerika'ya, dün bitirdiğim proje de Amerika'ydı. Ve yeni bir proje gelecek. 4 gün buradayım. 4 gün içerisinde o bitebilir mi bilmiyorum. Çünkü onun da GraphQL kullanıyorlar. API ve benim bir algoritma yazmam gerekecek. Onun da çalışacak bir şekilde. Bakalım, göreceğiz. Daha sonrasında bir saat sonrasında, 1,5 saat sonrasında işlerin bir kısmını bitiririm. Ardından Tesla Müzesi'ne gideceğiz.
Şimdi bug'ımızı çözdük. Şimdi gidiyoruz Tesla Müzesi'ne. Ve daha demin bir tane market gördüm. Adı TR Market'ti. Ve yani Türk mü? Gittim, kadına sordum. Hayır dedi, alakası yok. Ama burada Türkleri duydum yandan geçerken. Sanırım Türkler birbirlerini anlayabiliyor burada. Çünkü çoğunlukla Türkler baktı sanırım bana, bilmiyorum. Ah, güzeldi. Şimdi Tesla Müzesi'ne. Ve işte Tesla Müzesi. Sanırım bura. Şimdi Tesla Müzesi'nden çıktık ve tam lafın üstüne iki tane Türk kadınla tanıştım. Onlar da 2 günlük gelmişler. Elektriği aldık Tesla Müzesi'nden, lambaları yaktık ve şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Ve şu şekilde etrafımız. Burada çok fazla kumarhane var ve burada legal. Mesela sanırım burası da bir şey, kumarhane ya değilmiş. Şimdi yemeğe gidiyoruz. Sonrasında tekrar bir lokal bir kafe bulup kod yazmam gerekiyor. Şimdi burada çok ünlü bir yapı varmış. TripAdvisor'ı kullanıyorum burada. Çünkü bir AI geliştirmiş ve bu AI sayesinde benim yerime gitmem gereken her yeri rotalıyor. Yani eğer çok böyle gezme, rota oluşturma konusunda iyi değilseniz tavsiye ederim. Bir data alanında çalışandan tavsiye ve bir yapay zekayı kullanan birisi olarak size tavsiye ederim. Şimdi Sırbistan gecelerine akacağız. Bir iki tane bar buldum. Güzel. Burada club gibi bir yere çok gitmeyi düşünmüyorum çünkü hem almazlar hem de güvenmiyorum. O yüzden birkaç tane bar var. Onu şey yapacağız. Sonrasında yarın İş Bankası'nın final sunumu var. Onun için son hazırladığım sunumu gözden geçireceğim. Bakalım. Let's go.
Herkese merhaba. Bugün üçüncü günden selamlar. Şimdi böreğimizi aldık. Parka geldik. Bu park benim sanırım en sevdiğim park olabilir. Şu anda burada. Çünkü çok fazla insan var ve herkes huzurlu gözüküyor. Ve sakin, chill. Şimdi böreğimizi yiyeceğiz. Sonrasında İş Bankası'nın yarışmasının sunumu var. Sunumu yapacağız. Umarım iyi geçer. Daha sonrasında dün gece aslında biraz fazla mesai yaptım. O yüzden birkaç tane bug'ımızı bitirdik mesela. Bug'ı çözdük. Ardından diğer projeleri de hemen hemen bitirdik. O yüzden bugün daha çok gezeceğiz. Bugün güzel bir gün. Şimdi kahvaltımızı ettik. Burada ilk önce bir para bozduracağım bugün bir. Çünkü Sırbistan güzel. Yaşanmak için de güzel açıkçası. Ben beğendim. Tek fark ettiğim şey şu. Çok fazla tuz koyuyorlar yemeklere. İlk geldiğim gün burada McDonald's'a gitmiştim. Porsiyonlar büyük. Hani fiyat olarak tam olarak bilmiyorum ama Türkiye ile yakındır. Ama porsiyonlar burada çok daha büyük. Yani bugün ara sokak lezzetlerini de deneyeceğim. Ama porsiyonlar burada gerçekten büyük. Yani çok rahat bir şekilde doyabiliyorsunuz. Bu harika bir şey. Ve insanlar saygılı. Ve çevreyi koruyorlar. Mesela sigara içenleri falan görüyorum. Kimse yere atmıyor. Daha görmedim henüz. Yeşillik çok. Ve burada insanlar uzun. Gerçekten uzunlar. Şimdi gidiyoruz kafeye. Şimdi İş Bankası'nın yarışmasından çıktık. Sunumu yaptık. İyi kötü geçti. Derek, Kanada'daki müşterim, yeni proje için video atacak. O ortalama bir saate falan atar herhalde. O süre zarfında biz de bir tane illüzyon müzesi var. Oraya gidiyoruz. Biraz orada takılacağız. Daha sonrasında bir iki yer daha var. Oraya geçeceğiz. Akşama doğru hem biraz kod yazarız hem de yeni yerlere gideriz. Çünkü yarın ayrılıyoruz. O yüzden bugün olabildiğince gezmek istiyorum. Hava bugün güzel. Göreceğiz.
Akıyor bu akşam. Şimdi Illüzyon Müzesi'ne gittik. Ve burada yapılar bayağı güzel. Sokak arasına daldım. Şimdi Derek videoya attı. Yeni proje için ne yapmam gerektiğini anlamak için, izlemek için ve bugün kodlamaya başlamak için. Şimdi bir tane kafeye geçeceğiz. Burada internet hızlı. Sırbistan'ın interneti iyi. Şu an mesela ben Sırbistan hattı kullanıyorum. Ama dün speed test yaptığımda yaklaşık 200 megabit falan verdi. Bayağı iyi. Hani ben evimde bunu zor alıyorum. Hatta alamıyorum. O yüzden şimdi gidiyoruz kodlamaya. Şimdi Sırbistan'ın sanırım burası Kalesi, Belgrad Kalesi. Emin değilim. İsmini yanlış yapıyor olabilirim. Güzel bayağı. Burada askeri kullandıkları araçlar var. Gayet güzel. Hemen yanında nehir var. Ve ilk defa ok attım. Güzel bir deneyimdi. Sonrasında Derek'in projeye baktım biraz. Orada Selenium'la birkaç otomasyon yazmam gerekecek. Ama nasıl olduğunu ben de tam çözemedim. Çünkü komplike bir site. Onu akşam devam edeceğim sanırım. Çünkü şu an saat 4. Yalnız bir saat sonrasında burası kapkaranlık olacak. Yani Türkiye'de akşam 11-12 gibi falan oluyor. O yüzden hava iyice kararmadan son son bir tadını çıkarmak gerekiyor.
Pa ne znam, će pa sad, on će
Koji će se iskazivati na različite načine.
Şimdi havaalanına geldik. Artık TR'ye geri dönüyoruz. Umarım videoyu iyice editleyip güzel bir şey ortaya çıkartabilirim. Bunun gibi seri daha fazla yapmaya çalışacağım. Her seferinde yurt dışı olmasa bile, yani freelance iyi giderse eğer yurt dışı olur. Olmazsa başka şehirleri, Türkiye'deki şehirlerle birlikte yapacağız. Hatta diğer yazılımcı arkadaşlarla buluşup da bir plan var. Güzel şeyler çıkaracağız. Söylemek istediğim, bu videoyu yapmak yaklaşık benim 2 senedir, 2,5 senedir hayalimdi. Her zaman çalıştığım odada bir cam kenarında çalışıyordum ve geceleri hep o uçaklara bakıyordum. Hani diyorum, ben de bir gün o uçakta olacağım, yurt dışına gideceğim vesaire falan. Yani sıfırdan başlamış biri olarak, her şeyi sıfırdan inşa etmiş birisi olarak kendinize inanın, kendinizle gurur duyun. Kimsenin dediklerine bakmayın. Daima kendinizi geliştirmeye odaklanın. Eninde sonunda başarı geliyor. Yani başarının bir kaçarı yok. O yüzden pes etmeyin. Bol bol çalışın. Kimsenin dediğini umursamayın. Hiçbirinin bir önemi yok. Yani insanlar sizin ne kadar çok fedakarlık yaptığınızı asla bilmeyecekler. Her zaman yaptığınız video, paylaştığınız post ile "Aa, bu böyle hani iyi kazanıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor" gibi şeyler takılacaklar. O yüzden bu gibi şeylerin tadını çıkarın. Başarılar. Teşekkür ederim.